Videomuzda Hint düşüncesinin, Hint felsefesinin yine önemli bir eseri olan Bhagavad Gita üzerine konuşacağız. Yine videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Paylaşıp daha fazla kişi ulaşmasını sağlarsanız da memnun oluruz. Başlayalım. Bhagavad Gita yedi yüz beyitlik Sanskrit bir eserin ismidir, adıdır. Hint kültüründe Tanrı Vishnu'nun insan şekline girerek Krishna adı altında yeryüzüne indiği ve bir savaş meydanında bu eseri, şiiri söylediği ifade ediliyor. Eserin adı, bu isim de, eserin ismi de bu rivayete uygundur diyebiliriz. Bhagavan, Tanrı, Aziz, Ulu demek. Gita'da belirli bir edebi türdeki eserlere verilen bir isim. Burada e, ga şarkı söylemek fiil kökünden gelir. Gita söylenmiş şarkı, ezgi anlamına geliyor. Bhagavad Gita'nın tam Türkçe karşılığı olarak ise Tanrı'nın şarkısı diyebiliriz. Yine tabi Tanrı'nın öğüdü olarak da ifade edilen, ifade ede, edebileceğimizi söyleyenler var. Yazarının kim olduğu belirsiz, yaygınlık ve şöhret bakımından Hint düşünce dünyasında Bhagavad Gita gibi bir metin daha yoktur. Her zaman büyük bir saygı uyandırır ve eğer geçmişe göre bir fark varsa o da şöhretinin şimdi daha da artmakta oluşudur diyebiliriz. Bu eşsiz konumu çok çeşitli sebeplere borçlu eser bu konumunu. Metin incelemesinin birçok kadın ve erkek neslini kendinden geçirdiği bir destanın bir parçasıdır. Bakıldığında eser başından sonuna kadar Hint düşüncesinin önde gelen ayırt edici bir özelliği olan hoşgörü ruhunu gösteriyor diyebiliriz. Örneğin şöyle diye cümleler var. Kim gerçek bir adanışla herhangi bir tanrıya ibadet ederse onun bu adanışını kökleştirir ve bununla arzularını tatmin ederim. Adanmışlıkla başka tanrılara tapanlar eksik de olsa aynı zamanda bana da tapınırlar. Bakıldığında buradaki düşünce bazen Bir insanın tanrısının bir başkasının şeytanı olduğu düşüncesi değildir. Aksine ister kaba ister eksik olsun her tanrı anlayışının kendine has bir tanrısal yönü vardır. Bununla birlikte çalışmanın kolay anlaşılır olmadığını da ifade etmeliyiz, söyleyebiliriz. Bakıldığında metin kolay anlaşılmaktan çok uzaktır diyebiliriz. Yorumu en zor eserlerden biridir. Bu zorluk onun üzerine sayısız yorumun bulunmasını açıklıyor. Farklı farklı birçok yorumcu, herkes tabii kendi okuduğu ve anladığı ve getirdiği, geçmişten getirdiği bilgi birikimle yorumladığı için sayısız yorum bulunmasını söz konusu. Yine bu yorumlardan her biri geri kalandan şu ya da bu temel noktada ayrılıyor. Bu da bu, bu noktada çalışmanın aynı zamanda metafizik üzerine bir inceleme olması varsayımından dolayıdır. Çalışmanın e, yorumcular arasındaki farklı yorumlara yol açmasının bir başka nedeni de öğretinin ortaya çıkmasına neden olan durumu unutma ve onda tam bir ahlak teorisi bulmayı beklemedir. Eseri ortaya çıkaran durum özel bir durumdur ve Krishna o duruma uygun bir davranış tarzını ilan ederken doğal olarak dikkati sadece doğru yaşamın üzerinde temellendirilmesi gereken ilkelerin bir kısmına çeker. Bundan dolayı eserin konusu ahlak felsefesinin bütünü değildir. Her bir bölüm kendi içinde belli konuları ele alıyor. Bozulan ilahi düzeni yeniden tesis etmek için avatarası Krishna'yı kullanan Tanrı Vishnu bu ezgiyi destanın baş kahramanı Arjuna'ya söyle, söylemiştir. Bizzat Tanrı Krishna vasıtasıyla varlığın mahiyetini, yoganın çeşitlerini, Tanrı'ya ulaşmanın yollarını, kastları ve görevlerini, Atman'ı ve Dharma'yı Arjuna'ya açıklamıştır. Bu açıklamalar Arjuna'nın nezdinde her Hindu için yapılmıştır. Bhagavad Gita'da Veda döneminin güneş tanrısı Vishnu ele alınmaktadır. Samkhya Yoga felsefesi de burada kendine yer buluyor. Vasudeva kültünü, çoban kahraman Krishna'yı, Upanishadlardaki Brahman felsefesini, tabi yine bu bahsettiğimiz Vedalar dönemi ve Upanishadlarla ilgili diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Burada detaylı diğerlerini izlememiş olan arkadaşlarımız. Yine bu Bhagavad Gita'da az da olsa Yoga kitabı olarak algılanan Gita, e, teistik yoganın kutsal kitabı gibidir de diyebiliriz. Ayrıca her bir bölümü ayrı bir yoga türünü ortaya koyuyor eserin. Tanrı Brahma ile ezeli ve ebedi birlikteliği de vurguluyor. Bu beraberliğin sağlanmasında yoga önemli bir araç, vasıtadır. Bhagavad Gita ilahi beraberliği, birlikteliği kurmak için, tesis etmek için başka yollar da sunuyor, gösteriyor. Örneğin eylem halinde olmayı övüyor. Eylemsizliği seçip zühd hayatı yaşamanın karşısında gerçek zühd hayatının eylemlerin neticelerinden, semerelerinden vazgeçmek olduğunu söyleyerek zahitliğe yeni bir tanımlama yapıyor. Tanrı'ya bağlılığı vurguluyor. Yanlış eylemlerde bulunup zihnin endişelerle dolmasını engellemek için sarsılmaz bir zihin dünyasının geliştirilmesi üzerinde yoğunlaşıyor. Her insanın gerçek mücadelesinin karmalar ve yeniden doğum döngüsünden kurtulmak olduğunu metaforik olarak açıklıyor. Bhagavad Gita öncelikle Tanrı inancını, ruh kavramını, Atman-Brahman ilişkisini, tenasühü yani samsarayı ve karmayı detaylı bir şekilde bizlere sunuyor. Bir Hinduya inançlarının düşünce temellerini somut ve anlaşılır bir şekilde aktarıyor, naklediyor. Destanın kahramanlarından Arjuna'nın merak edip sorduğu bütün sorular, diğer inananların da sorup cevabını öğrenmek isteyeceği sorulardır diyebiliriz. Ancak Avatara, riyazet, maya inancı ve kast sistemi metnin bazı yerlerinde vurgulanmakla beraber yeterince detaylandırılmamıştır da diyebiliriz. Yine bakıldığında bazı kavramlardan bahsettik. Bu kavramlarla ilgili detaylı açıklamaları yapmamız gerekirse Avatara kelime olarak baktığımız zaman Bhagavad Gita'da geçmiyor. Fakat Bhagavad Gita içinde inançla ilgili saydığımız, sayacağımız kayıtlarda inanç kendiliğinden beliriyor. Krishna kendisinin geçmişte birçok seferler, seferler doğduğunu, birçok kereler doğduğunu, yani önceleri de yeryüzünde birçok gidip gelmeler olduğunu, bu doğumlarını kendisinin hatırladığını fakat Arjuna'nın, yani Arjuna'nın, yani burada Arjuna sıradan insanı temsil ediyor. Yani sıradan bir insanın hatırlamayacağını, hatırlayamayacağını söylüyor. Bu tarz doğumlar Krishna tarafından kendisine has ve sır kabilinden, kabilinden bir olay olarak ifade ediliyor. Yine Krishna zaman zaman veya gerektiği zamanlarda iyiliği, iyiyi, iyileri kurtarmak, fenalığı ve fenalara yok etmek için yeryüzünde şu veya bu e, biçimde, kisve içinde doğduğunu aktarıyor, bildiriyor. Bazen e, insan şeklinde e, tecessüs etmiştir Bhagavad Gita'daki gibi ve onun tanrısal mahiyetinden habersiz oldukları için ona hor bakanlar olmuştur. Yine bir seferinde, bir keresinde Arjuna da şüpheye düşmüştür eserde baktığımız zaman. Krishna ona tanrısal şeklini göstermiştir. Bu kayıtlardan anladığımıza göre e, kelime olarak birebir geçmemekle birlikte Avatara inancı Bhagavad Gita'da mevcuttur diyebiliriz. Başka bir deyişle Bhagavad Gita'nın tanrısının bir özelliği de yeryüzünde bozgunculuğun arttığı ve iyiliğin, yani Dharma kanunlarına uyanların azaldığı dönemlerde bizzat kendisi yeryüzüne iner ve ilahi şeriatı yeniden kurar. Bu anlayış dünyada çokça mensubu bulunan diğer dini geleneklerden farklıdır. Dikkatinizi çektiği üzere özellikle Semitik dinlerde peygamberler bu sorumluluğu üstlenmektedir. Hinduizm'de ise Tanrı yeryüzüne iner ve bu inişlerinde bazı bedenler, avataralar kullanır. Bhagavad Gita'da böyle bir durumda ortaya çıkmış kutsal bir metindir. Mahabharata destanındaki olaylar o dönemde Dharma kurallarının çiğnendiğini net bir şekilde ortaya koyuyor, anlatıyor, net bir şekilde anlatıyor. Bu süreçte Tanrı Vishnu avatara olarak Krishna'nın bedeni kullanır ve amacını gerçekleştirir. Yine bir biraz önce bahsettiğimiz bir başka kavram da Maya kavramıydı. Maya tasavvuru. Bakıldığında Bhagavad Gita'daki kayıtlarda Maya tasavvuru da yine açık değildir diyebiliriz. Bu kavramın kullanılmış olduğu yerlerden anlaşıldığına göre bu Maya tasavvuru etrafında toplanan düşünceler, düşünceler bütünü şunlardır diyebiliriz. Örneğin Maya, Tanrı'nın varlıklar alemi olarak tezahürüne aracı ve vesile olan sihri bir kuvvettir. Bu kuvvet yine Tanrı'nın kendisine aittir. Maya, dünyayı teşkil eden gunalardan meydana gelmiş bir şeydir. Bunu gunamai diyoruz. Burada Maya yırtılması güç bir perde olarak düşünülüyor. Tanrı'ya sığınanlar bu cehalet perdesinin ötesine geçerler. Maya aynı zamanda Tanrı'nın çevrili bulunduğu, onu fanilerin gözlerinden çalıp götüren bir illüzyondur. Maya ile aynı zamanda cehalet, dalalet de kastedilmiştir diyebiliriz deniliyor. Fertler dünyanın görünümüne kapılmışlarsa Maya'ya yani dalalete düşerler deniyor. Ve nihayet Maya Tanrı'nın kalplerinde bulunduğu yaratıkları sanki bir makineye bağlıymışlar gibi devrettiren kuvvetidir. Başka bir deyimle Bhagavad Gita'nın tanrısı bu dünyanın bir aldatmacadan ibaret olduğunu aktarıyor, bildiriyor ve bunu da Maya olarak adlandırmıştır. Yeryüzündeki her şey gelip geçicidir. Fani olan yani kötü olan Maya'dır. Maya adeta Tanrı'nın insanlar için hazırlamış olduğu bir tuzaktır. Kişi bu sahte dünyaya aldanıp Dharma'nın uygun görmediği davranışları sergileyebilir. Ve Bhagavad Gita'da bu noktada kişinin bu dünyanın nimetlerine aldanmaması gerektiğini vurguluyor. Bir diğer nokta, bir diğer kavram Tanrı tasavvuru. Bhagavad Gita'daki Tanrı tasavvuruna kısaca bakacağız şimdi. Bhagavad Gita'nın içerisinde en fazla üzerinde durulan konu Tanrı'dır. Bhagavad Gita'nın Tanrısı bir zattır ve bütün kişisel özellikleri sergilemektedir. Tanrı tasvirlerinde bir insan olarak karşımıza çıkar. Güçlü kolları vardır ve lotus çiçeği gibi gözlere sahiptir. Ancak bu insanilik bedenseldir. Aynı ruhsal öz başka birçok canlının bedeninde barınabilmektedir. Diğer dini metinlerde anlatılan tanrılardan ayrılan en önemli özelliği ise ne zaman dünyada kötülük iyiliğe üstün gelse işte o zaman doğruluğu yerleştirmek ve yanlışı cezalandırıp yok etmek için yeryüzünde bir insan ya da bir hayvan bedeninde doğmasıdır. Bhagavad Gita'ya göre Tanrı bilinen alemin dışında ve üzerindedir. Alemin katmanlarında da Tanrı'ya denk bir varlık yoktur. Bununla beraber bilhassa Tanrı'daki aşkınlık özelliğini anlatmak için pek sık olarak bu alemdeki varlıklardan örnekler verilmektedir. Kullanılan bu benzetmelerde bütün varlık kategorilerinin en iyisi ve en üstünü olduğunu gösterme çabası vardır. Bununla beraber kendisinden var ettiği canlıların cüzi de olsa ona ait özellikler taşıması normal karşılanmıştır.
Çok sayıda benzetmeye başvurmasının bir diğer sebebi ise sınırlı kavrayışa sahip insana Tanrı'yı anlatabilme endişesidir. Bhagavad Gita'da Tanrı için yüce, görünmeyen ve değişmez ifadelerini kullanıldığını görüyoruz. Bu ondaki aşkınlık özelliğine e, dikkat çekmek, bu aşkınlık özelliğini göstermek içindir. Çünkü alemdeki her şey sürekli değişim halindedir. Fakat Tanrı'nın ne başı ne de sonu vardır ve ne de ortası vardır. O ezeli ve ebedi bir varlık olarak görünür. Alemdeki bütün varlıklar doğar ve ölür. Tanrı ise doğmamıştır ve ölümsüzdür. Hatta ölümsüzlüğün bizzat kendisidir. Onun avatarları vasıtasıyla doğumu ise hükümdarların tebdili kıyafet yapmasından farksızdır adeta. Diğer varlıkların doğumu ile aynı durum değildir. Tanrı'ya bağlılık ve koşulsuz sevgi çok önemli. Çünkü Tanrı Krishna yaratmış olduğu bütün varlıklara eşit uzaklıktadır. O yarattıklarını ne sever ne de nefret eder. Zamanla içten bir şekilde kendisini arayanlara karşı yakınlaşmaya başlıyor. Bu sevgi öyle bir noktaya ulaşıyor ki artık bu kimseler Tanrı'da, Tanrı da onlarda bir bütün haline geliyor. Böylelikle Tanrı'nın başlangıçtaki kayıtsızlığı onu arayanlar lehine değişiyor. Öte yandan Upanishadlarda tek mutlak bazen aralarında hiçbir ayrım hedeflenmese de Brahman, Atman ve Dünya üç, üçlüsü e, biçiminde görünüyor. Bhagavad Gita'da ise son ikisinin yani Atman ve fiziki dünyayı hala en yüce ilki olan Brahman'a tabi olduklarını kabul etse de onları ayırmaya ve onları aynı anda var olarak düşünmeye yönelik bir eğilim sergilendiğini söyleyebiliriz. Fiziki evren artık Upanishadlarda olduğu gibi Brahman'a dayandırılmaz. Bir başka kaynağa yani e, Prakriti ya da madde adı verilen kaynağa dayandırılıyor ve madde Purusha olarak isimlendirilen Atman ya da bireysel ruhun karşısında yer alan olarak sunuluyor. Yine bir başka kavram karşımıza çıkan yoga. Bunun biraz daha düşüncesel boyutta baktığımız zaman insanlar Tanrı'nın kendilerine kayıtsız kalmasını istemiyorlarsa Ona koşulsuz sevgi gösterip bazı uygulamalara riayet etmek zorundadırlar. Bhagavad Gita'da Tanrı'ya ulaşmak isteyen insanlar için birçok yol söz konusudur. Kendini ona adamak, ibadetlerde samimi olmak, karşılık beklemeden eylemlerde bulunmak, yoga, meditasyon ve riyazet bunlardan bazılarıdır. Fakat riyazette aşırıya gitmek de çok iyi karşılanmamıştır. Yani basit yollarla kişinin olgunlaşması ve ruhunu, nefsini terbiye etmesi istenmiştir. Başka bir deyişle bu eylemler bir başka disiplinin uygulanmasına yol açıyor. Bu disiplin de yoga disiplini. Başarılı bir yogi karmanın sırlarına erişme erişebilir, karmanın sırlarına ulaşabilir ve karma engelini aşar. Bunu yapabilen yogi çok az deniyor. Ancak e, burada yine bu uğurda gösterilen çabanın da boşa gitmeyeceği ifade ediliyor. Yogayı öğrenerek bir yogayı öğrenerek kişi eylemlerinin sonuçlarından e, münezzeh olur. Yoga kazançta ve kayıpta, başarıda ve başarısızlıkta eşit davranıştır. Geçici olanla daimi olanı veya dünyevi olanla tanrısal olanı ayırt edebilmek kabiliyetini kazandırıyor. Yine iş görmede hünerdir. Aklın derin düşünceye varması ile elde edilen durumdur yoga. Yoga bütün ihsasların kontrol altına alınmasıdır. Yine yoga sırdır. Yoga, yoga ile tarihi dünya olunur. Yani dünyayı terk, terki dünya. Yoga bir kurban çeşididir. Yoga ile ruh Tanrı'ya bağlamış oluyor. Yine yoga sükun içinde, sessizlik içinde iş görmektir. Girişilen işler hakkında hayale dalmamak ve egoyu yüceltmektir. En acı kederde dahi şaşırmamak, kederden uzak kalmaktır. Kederden uzak durmaktır. Yoga yine mistik bir kudrettir diyebiliriz, deniliyor. Yine diğer önemli kavramlar Bhagavad Gita'da ya da Bhagavad Gita düşünsel boyutta baktığımız zaman karşımıza Bhagavad Gita'da önemli, önemli kavramlar kast, karma, tenasüh ve kurban. Bunlara da kısaca değineceğiz. Bhagavad Gita'ya göre kişi mevcut hayatında yapıp ettikleriyle bir sonraki hayatını şekillendirmektedir. Karmalar iyi ya da kötü olma özelliklerine göre e, tenasüh sonrasında, yani yeniden doğum sonrasında elde edilecek hayattaki yeni kast ve sorumlulukları belirlemektedir. Bazen kast dışı kalmak ya da herhangi bir canlı formunda dünyaya gelmek de mümkündür. Bu nedenle Hindu inananlar Dharma kanunlarına uygun bir yaşam sürerek iyi karmalar ifa etmek zorundadır. Rezil bir hayata doğmamak için kötü karmalardan kaçınmak zorundadırlar. Kast sistemi Tanrı'nın dünya üzerindeki düzeni tesis etmek için insanları belirli sorumluluklar olan gruplar şeklinde yaratmasıdır. Her grup Tanrı'nın farklı fonksiyonlarını gerçekleştiren uzuvlarından yaratılmıştır. Yani kastlar ve sorumlulukları tanrısaldır. Hindular toplumsal hayatlarında buna uymakla mükelleftirler. Hatta birçok inanç bu sistemin ayakta durmasını sağlamak için mevcuttur. Örneğin karma ve tenasüh inancı bu sistemi ayakta tutan sağlam direklerdir diyebiliriz. Bu sınıflandırmanın devamı için çeşitli önlemler alınmıştır. Kast dışı evlilik, gündelik ilişki ve birinin diğerine ait sorumluluğu yerine getirmesi yasaklanmıştır. Hatta öyle ki Bhagavad Gita kişinin, insanın kendi kastına ait olmayan görevi iyi bir şekilde yapmasındansa onu hiç yapmamasının daha iyi olduğunu aktarıyor, söylüyor bizlere. Yine Bhagavad Gita'da gördüğümüz noktalardan biri de yajna, yani kurban tasavvurudur. Bhagavad Gita'da kurban tasavvuru ile ilgili söyleyeceğimiz hususlarda şunlar belirtiliyor, şunları görüyoruz diyebiliriz. Yajna, Tanrı'ya veya yüce ilahi bir varlığa veya onun benzeri sayılan bir puta bir şey, örneğin su, çiçek, yaprak vermek veya adına ilahi okumak, ayin ve merasim icra etmek. Ona bir şey dediğimiz gibi o yüce ilahi varlığa bir şey sunmak, sundukları birinci olarak ne sunabiliriz? Tekrar edelim. Su sunabilirler o e, şeye, Tanrı'ya ya da o Tanrı'nın e, var, timsali sayılan puta su, çiçek, yaprak vermek, adına ilahi okumak, ayin veya merasim tertip etmek, icra etmek. İkinci olarak da e, yajna yine Vedalardaki gibi necat için faydalı addediliyor. Bhagavad Gita'nın e, yine kayıtlarına baktığımız zaman yajnaya değer veriliyor ve ona necat yolu, kurtuluş yolunda müsbet roller tanınıyor. Kurban bilgisi yine Tanrı'nın tecessüt, et, tecessüt etmiş haline ait olan bilgiyi veriyor. Brahma, yajna'da daima mevcuttur. Kurban merasiminde bulunan, sunulan şey bir şey sunma işi. Hepsi Brahma'dır. Kurban tanrısal kökenlidir ve yaratılıştan beri mevcuttur. İnsanlar nesillerinin bekasını kurban ile temin edeceklerdir. Kurban ile memnun edilmiş olan tanrılar insanlara arzu ettikleri şeyleri verirler diyor. Onların ihsan ettikleri şeylere e, nail olup karşılığını yapmayanlar hayduttan farksızdırlar görüşünü görüyoruz bu eserde. Kurbanın hayat verici artıklarını yiyenler Tanrı'ya ulaşırlar. Kurban etmeyen bu dünyayı bile kazanamaz. Nerede kaldı ki öteki dünyayı kazansın deniyor. Yine kurban tasavvuru, yajna, günahtan arındırıcı disiplinlerden biridir. Ve bu şekilde yer yer yukarı çok önemsenmiş olan kurban bazen de pek önemsenmiyor tabii ki. Yine saadeti kendi içinde hisseden bir kimse için veya yogi için yapılması, yerine getirilmesi gereken hiçbir şey mevcut değildir. Tabii onun kurban yapması da gerekmez. Gerçeği, yani Tanrı'yı yalnız kurban ile, yajna ile görmek imkansızdır düşüncesi de söz konusu. Yogi'nin Vedalardaki iyi amellerle, işte kurban, hediye ve riyazet ile ilgisi kalmaz. Bhagavad Gita'da muhtelif çeşitli kurban usul ve yogalarından bahsedilmiştir dedik. Yine kutsal yazılar okunurken örneğin dinlemek, hisleri, hisseleri, hisleri kontrol altına almak, nefes alıp verme e, talimi yapmak, mal, mülk ve servetini dağıtmak, riyazet yapmak, bilgi edinmek, bilgi edinmek burada Tanrı bilgisini edinmek, e, alınan bilgiyi, alınan gıdayı sistemli bir şekilde azaltmak, yajna, kurban usulleri e, olarak geçiyor. Sonuç olarak bu kısaca e, şunu da diyebiliriz. Yani burada kişi bütün işlerini yaparken, bütün işlerini kişi, insan, bütün işlerini Tanrı'ya bir kurban sunuyormuş gibi yapmalıdır düşüncesi öne çıkıyor Bhagavad Gita'da. Ve e, Kurban yapılış hususiyetlerine bakı, bakacak olduğumuz zaman üç çeşit. Birincisi sonucundan fayda beklenmeden ve kutsal yazılardaki usulüne uygun tarzda icra edilen kurban. Yine sonucundan fayda e, beklenerek iftihar gösteriş vesilesi olsun diye yapılan kurban ve üçüncü olarak da icra edilmiş tarzı e, kitaba hiç uymayan ve hediye dağıtılmadan, dua okumadan yapılan kurban söz konusu. E, sonuç olarak şunu diyebiliriz. Hindular nezdinde e, Bhagavad Gita temel Hindu öğretilerini net ve özlü şekilde ortaya koymaktadır. Halktan kopuk bir anlatımdan uzaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bu cümlemizde de bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamızı ihmal etmeyelim inşallah. Görüşürüz.